Baksana ona.
Arkadaşlar ne yazık ki e, yanlışlıkla çıkmışım. E, kaldığımız yerden devam edelim. O zombiye ben şimdi iki tane varmış. İki tane varmış. Her şeyim gitti. Allah'tan şurası. Piştim ben. Oradan da vuruyor ya. Hop, almam lazım. Almam lazım. Aldım aldım aldım. Niye vuruyorsun? Ah. Vuramadım. Hey, burası bataklık. Hey, yanlışlıkla kullandım ya. Ama kılıcım mılıcım gitti. Akıntıyla.
En son shop daha şeyini kullandım.
Ne?
Shop'ta kullandım. Daha
Tüm eşyalarımı aldım. Of, zordu. Neyse. Meşalelerim. Meşaleleri şuraya koyalım. Kemik de geldi. Kemik. Hemen kemik tozu.
Al bakalım. Belki vardır evlerinde. Gelirse.
Bir tane de okum oldu. Şuraya koyacağım. Taşlar, yani odun vesaire şeyler hep burada duracak. Taş, işte ne bileyim toprak. Ondan sonra aa, neyse başlayalım. Şunu şöyle koy. Ok ve bunlar. Bu. Tamam. Hop şöyle hop. Hop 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 hop.
Hop, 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 hop. Aa, arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bunu bu taktiği yapabilirsiniz çünkü çok güzel bir taktik. Hmm, ben buradan atlarsam ölür müyüm? Ölebilirim. O zaman keep game rule keep inventory true yapalım. Hop. Öldük ve burada hop hemen bakın arkadaşlar, şimdi küreğimi alıyorum. Kas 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 kas. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Bunun en altı burası ya. Buraya alıyorsunuz. Bum. Olmadı be. Hoppa. Hop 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 hop. Kumun en altına meşale koyarsanız o size her zaman böyle bir şey yapıyor. Çok güzel. Ben de böyle çok uzun kumları böyle topluyorum. Hayır. Şimdik akum. Tamam. Çok güzel güzel şeylerimiz oldu. Şimdi evimizi yapacağız. Ve birazdan da videoyu bitireceğim. Gelin buraya. Hayır, düştüm. Hop hop. Pro parkur. Hop. Düştüm. Ya ben şunları kıracağım ya. Hop. Ya ben pro parkuru bırakacağım. Hiçbir işime yaramıyor. Pro parkur da yapamıyorum zaten. Hop. Sen niye vuruyorsun? Sana bir şey mi yaptım? Hop. Çıktım buraya. Hmm, şimdi ne yapacaktık? Heh.
Seni şuraya bırak. Hop böyle hop şöyle. Sen piş. Şuraya çıkalım. Şurayı ben bir temizleyeyim. Burası uzun süreceği için durduracağım. üç, iki, bir başla. Evet, geri döndüm. Ee, hepsi koyu meşe odunu olduğu için hiçbir yerine almadım. Hepsini attım. Şimdi evimizi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle küçük bir ev olacak. Şöyle. Şuradan şöyle olacak. Zaten altmış dört tane olduğu için sıkıntı yok. Burası da full ağaç olduğu için. Burası da nasıl bir ağaç ya? Yarım yapmışlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbirisini almıyorum. Evet, şunu şöyle bir büyütelim. Hop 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 hop. Şöyle hop hop. Yaprak. İki tane demir bulursam anında makas yapacağım. Aa, yaprak. Şimdi topraklar bu işe yarayacak işte. Tamam. Birinci katman yapıldı. O tam altmış dört oldu be. Çok iyi. Ya, en gıcık olduğum şey. Hop. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Hop. Ba ba. Hop. Oo, bize bayağı odun lazım.
Ay Cem, ne zaman gideceksin? Kek açık mı altına?
Açtım Deme ben de ne zaman girsem tuvaletim geliyor ya.
Allah Allah ya. Girdim mi çıkmıyorsun arkadaş ya.
Hmm, burayı böyle bir tarz yapayım. Ha, evet. Böyle kale gibi olsun. Böyle parkur. Hoppa. Hayır, düştüm. Toprak koyacağım.
Sen oldum ben niye?
Kale parkur. Hop. Ay, what? Niye buraya koydu? Koymamalıydı aslında buraya. Hoppa. Son parkur ve bitti. Yok. Şurayı açmam lazım. Hop, açtım.